Arkadaşlar sonuç budur. Petin ördeğim, Arap pilavım çok güzel oldu arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Sizlere Tarım Kredi'den petin ördeği almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Böyle bir lezzet yok. Evet arkadaşlar, yapım aşamasına geçelim. İçine ne malzeme konmuş, neler nasıl yapılmış hep beraber sonuna kadar izleyelim. İzlerken de abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün petin ördeği pişireceğiz arkadaşlar. Şimdi önceden şöyle bir yıkayayım. Evet arkadaşlar, güzelce yıkadık. Şöyle tahtamızın üstüne. Evet, şöyle sağına soluna bakalım arkadaşlar. Biraz tüyü var arkadaşlar. Öncelikle bir haşlayacağız arkadaşlar. Ben bir daha yıkayayım. Düdüklümüze koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle tuzunu atıyorum arkadaşlar. İki şey tatlı kaşığı. Pişince görüşelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber petin ördeği yapacağız arkadaşlar. Her zaman tavuk alıyorduk. Bu kez tarım krediye gittik arkadaşlar. Reklam olmasın. Tavuk alacaktık oradan. Kocaman bir şey gördüm. Abdullah Bey'e dedim bu neymiş? Tavuk niye donmuş dedim. Abdullah Bey de okudu. Petin ördeğiymiş dedi. Dedim bu kez dedim petin ördeği alalım dedim arkadaşlar. Bir deneyelim dedim. Ben 17 yaşındayken rahmetli anneannem bana yedirmişti arkadaşlar. Valla lezzetini falan unuttum arkadaşlar. Şimdi gördünüz. Güzelce yıkadım, düdüklüye koydum. Eti biraz YouTube'dan araştırdığıma göre sert oluyormuş arkadaşlar. Aslında ben fırında soslu yapacaktım. Ha yine yapacağım soslu. Kaynadıktan sonra tekrar fırına süreceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Arap pilavı yapacağım. Yalnız Arap pilavının pirinci basmadan oluyor. Ama ben normal Osmancık pirincinden yapacağım arkadaşlar. Bol zepseli, bol karışık, limonlu, portakallı, domatesli, havuçlu, yeşil biberli, kuru biberli. Hep beraber hadi yapılışına geçelim arkadaşlar. Şöyle sizi yakına getireyim canlarım. Arkadaşlar büyükçe bir tenceremi çıkarttım. Şöyle arkadaşlar. Burada bir adet limonum var arkadaşlar. Bir adet portakalım var. 2 adet havucum var. 2 adet kuru soğanım var. Bir adet yeşil biberim var. Bir adet domatesim var arkadaşlar. Bademim var arkadaşlar. Arkadaşlar kuş üzümüm var. Çok ilginç bir pilav olacak arkadaşlar ama sonuçta gerçekten çok güzel bir pilav olacak arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şöyle soğanlarımızı bir şeyine göre yapacağım arkadaşlar. Araplar nasıl yapıyorsa o şekil yapacağım canlarım. Piyazlık yapıyorlar arkadaşlar. Ben de aynı piyazlık yapacağım arkadaşlar. Aslında bu şey etiyle oluyor arkadaşlar. Kırmızı etine. Ama ben petin ördeğiyle yapacağım arkadaşlar.
Şimdi portakallarıma başladım arkadaşlar. Soyayım geliyor. Evet arkadaşlar, portakallarımı da çok mu beyazlattım? Limonuma geldi arkadaşlar. Arkadaşlar limonlarımı kabuklarıyla yapacağım. Sizler istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle tercih ediyorum. Evet, bir adet de yeşil biberim arkadaşlar. Hepsini sıra sıra kavuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra şimdi domatesimize geldi. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı koyduk, kavruluyor. İyice kavrulsun, geliyorum. Arkadaşlar şimdi yeşil biberimi de koymak istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanım iyice kavruldu. Şimdi bademlerimi koyuyorum canlarım.
Yağda şeyle kavuruyorum canlarım. Bu pilav çok farklı bir pilav olacak arkadaşlar. Ben eşimin arkadaşı Arap pilavı yedirmişti arkadaşlar. Çok hoşuma gitmişti. Ama dediğim gibi o incik etinden oluyor arkadaşlar. Ne yapalım? Bizim de incik etimiz yok. Petin ördeğimiz var arkadaşlar. Doğru mu? Evet, şimdi kuru biberlerimi koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Havuçlarımı koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar portakalımla limonlarımı da koyuyorum. Domateslerim. Kuru üzümüm. Arkadaşlar 2-3 diş de sarımsak vardı. Sarımsakları ilave ediyorum. Tabii sizi durduruyorum. Biraz pişiriyorum arkadaşlar. Sıkılmayın diye. Evet arkadaşlar, şimdi pirincimi ilave ediyorum. Pirincimi iyice kavuracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok renkli, çok malzeme var.
Arkadaşlar şimdi ördeğimizin suyundan pilavımıza veriyoruz arkadaşlar. Altını kısıyoruz ocağımızın. Ben biraz daha suyla. Evet arkadaşlar, biraz daha. 2 çorba kasesi, yani pirincim çok olduğu için. Evet, altında kıstım arkadaşlar. Pişmeye bırak. Arkadaşlar şimdi petin ördeğimizin sosuna geldi canlarım. Şöyle bir yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Şuradan biraz kekik ilave ediyorum. Yine dağ kekiğimiz var arkadaşlar. Ondan ilave ediyorum. Yine kokulu dağ kekiği arkadaşlar. Kendim kurutmuştum. Evet arkadaşlar, salçayla sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi şöyle az bir şey su ilave ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ördeği çıkartma şeyi geldi sırası. Niye bu kadar parlak gösteriyor? Ördeğimizi düdüklüden çıkartıyoruz. Anam karanlıdı. Şimdi arkadaşlar çok sert dedilerdi ama benim ördeğim çok güzel pişmiş arkadaşlar. Kokusu var ya, o kadar güzel ki arkadaşlar. Köyümüzde organik tavuklarımızı, badılarımızı pişirirdik. Aynı onun gibi arkadaşlar. Anam. Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sosumu elimle yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. İyice karıştırdım arkadaşlar. Şimdi petin ördeğime sürüyorum arkadaşlar. İyice. Arkadaşlar az tuz atmam lazım. Evet, şimdi ördeğime döndürüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ördeğim hamur gibi pişmiş arkadaşlar. Her yerine yediriyorum canlarım. Bu ördek hoşumuza giderse sürekli yapacağım arkadaşlar. Anladığım kadar organik arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz ki ben köyde yetişmiş bir insanım. Organik olup olmadığını anlarım canlarım. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi fırına veriyorum. Serviste görüşelim. Arkadaşlar şimdi servise başlıyorum arkadaşlar. Pilavımı görüyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi ördeğimi getiriyorum. Arkadaşlar çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar ördeğimi görüyorsunuz. Harika bir sonuç. Evet arkadaşlar, şimdi şu lezzetini şöyle bir dökeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arap pilavım, petin ördeğim. Harika bir sonuç arkadaşlar. İlk defa yaptım gerçekten. Ama ördeğim çok tazeymiş, onu söyleyeyim arkadaşlar. Evin içine o kadar güzel bir koku yaydı ki arkadaşlar. Köyümdeki organik tavuğun kokuları. Gerçekten bu da organik. Size Tarım Kredi'den ördek almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel. Buradan deneyip de yapanlara afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Sonuna kadar izleyelim. İzlerken de abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, renk hiç güzel göstermedi. Neden? Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim şimdi. Biraz rengini ayarladım. Gerçekten muhteşem güzel oldu arkadaşlar. Buram buram organik petin ördeği arkadaşlar. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, benim kanalımda kalın arkadaşlar.